Şimdi doğru. Bu ne hal ya? Bu da burada uyumuş kalmış. Oh. Ho, delikanlı! Ne yapıyorsun burada ya? Uyumuş kalmışsın, horul horul uyuyorsun.
Kusura bakmayın efendim. Çok özür dilerim.
Ya özrü mözrü yok kardeşim bunun. O büro temizlenmemiş. Sen burada fosur fosur uyuyorsun. Nedir bu ya?
Birkaç gece üst üste mesai kalınca efendim inanın elimde olmadan.
Ne olmuş ki? Hadi canım.
Oo, Hulusi babacığım ne o? Buhar temizliği mi yapıyorsunuz böyle?
Ziverbey öyle dibime girip böyle böyle yapıp bir de laubalileşme, bir de laubalileşme. Buranın hali ne böyle ya? Büro temizlenmemiş, bu delikanlı da burada uyumuş kalmış.
Ya kardeşim hiç olmazsa benim odayı temizleyeydin ya.
Ziverbey saçmalama, saçmalama. <clears throat> Bak evladım. Eğer ekmek parası için çalışıyorsan gerektiğinde aç kalacaksın. Gerektiğinde uykusuz kalacaksın. Ama elindeki işi mutlaka bitireceksin. Anlaşıldı mı?
Hiç olmazsa benim odayı temizleyeydin ya.
Ziverbey.
Ama efendim inanın.
Ya bırak şimdi hala efendim efendim diyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey yapılır mı? Sen işini yapmamışsın kardeşim ya. Ya defol git hadi. Hadi de git. Git git.
Ziver Bey.
Git hadi kovuldun ya, kovuldun ya. Kovuldun kardeşim ya. Allah Allah ya. Hulusi babacığım lütfen siz bu işe karışmayın ya. Ya bir insan vazifesini aldığı zaman yerine götürmeli ya. Aha bak bak toz içinde benim odada temizlenmemiş ya.
Ziverbey.
Hadi neyse neyse hani Hulusi babamın odası olmuş olsa bir şey değil ama benim o odayı niye temizlemiyorsun kardeşim ya?
Ziverbey!
Hulusi babacığım. <laughs> Öpeyim Hulusi babacığım.
Ne yaptın lan? Ne yaptın lan? Adamı kovdun be!
Şimdi Hulusi babacığım bir bildiğimiz var ki o yüzden kovuyoruz.
Hulusi babacığım bir bildiğimiz var ya o yüzden. Neymiş lan bildiğin? Neymiş lan bildiğin?
Şimdi bu çok önemli konuyu isterseniz sizin odanızda izah edeyim Hulusi babacığım. Yol uzun, nasıl olsa bir şey bulurum herhalde. Buyurun, buyurun, buyurun Hulusi babacığım, buyurun.
Efendim?
Bunu da alayım, sizin elinizde tehlikeli oluyor. Buyurun odanıza, <laughs> geçelim.
Gel de açıkla lan bunu. Gel burada açıkla.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.